Ben annemin Hasan'la evlenmesini istemiyorum. O bizim babamız asla ama asla olamaz. O bizi hiç mutlu edemez. Bizim sadece bir tane babamız var. O da Ali. Annemin programı çıkmasını hiç istemiyoruz. Hasan'ın zaten iki çocuğu var. Biz onlarla anlaşamayız. Anne lütfen bizi seviyorsan Hasan'la evlenme. İstemiyorum o kötü Hasan'ı. Haklı. Sevmiyorum Hasan'ı. Sevmiyorum. Kardeşim de sevmiyor. Bir türlü sevmiyoruz. O bizi asla ama asla bakamaz ve mutlu edemez. İstemiyoruz Hasan'ı. Evlenme. Lütfen evlenme artık. Şu pisliklerle evlenme.